Evet, 5D sınıfıyla Kahoot uygulamamızdayız şu anda. İkinci soru gelsin mi arkadaşlar? Evet, son skorumuza bakalım. Toprak Aslan, Ahmet Eymen, Zekiler, Bero, Memo ve Kero. Şu anda puanlar böyle. Evet, soru geldi.
Hocam göremiyorum. Hocam göremiyorum.
Peki. Evet, süre işliyor şuradan bakın. 42 saniyemiz var. Şu anda 14 cevap geldi. Bir cevabı daha ihtiyacımız var. Evet. Bakalım. Cevabımız yeşil çıktı. Evet, 11 kişi doğru cevaplamış. 2, 3, 4 yanlışımız var. Bakalım bu soruda kimler sıra yükseldi, kimler düştü? Evet. Evet, Toprak Aslan birincilikten ikinciliğe düştü. Ahmet ve Eymen kimdi onlar? Evet, şu anda burada arkadaşlar. Memo ve Kero'da <laughs> korkunç bir yükseliş var. Kimdi onlar? Evet, güzel. Evet, yeni sıralamaya kişiler girmiş bakın takımlar. Yekbil ve bu ne? CSN. CSNF, evet, bunlar yükseldi. Bakın burada yükselişleri de gösteriyor. Evet, üçüncü soru gelsin mi?
Evet.
Güzel.
Hocam
Bu arada bir not, 6 sıra birden yükselen Batshuayi kimdi onlar? Kaldır elleri görsünler sizi. Evet, güzel. Devam ediyoruz. Uzaydan yeryüzüne inen bir cismin ağırlığında ne gibi değişiklik olur demiş. Çekildim.
Aa, yanlışlıkla bastım.
Evet, doğru bilenlerden reaksiyon görmek istiyorum. Evet, kaç kişi bildi?
Hocam ben gene bildim. Hocam biz gene
Evet, 7 kişi bilmiş bu sorunun cevabını.